Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde minik bir Kaman turu yapacağız ve e, şu Japon işbirliğiyle yapılan müzeyi gezmeye çalışacağız. Bakalım nasip olacak mı? Efendim, bana takılmak isterseniz buyurun. Hadi gezelim. Evet dostlar, Kaman küçük şirin bir ilçe. Ee, ama buranın en özel, en güzel yeri e, Japon müzesi. Buranın müzesi, e, Japonların akın ettiği müzelerden bir tanesi. E, hatta e, Amerika'dan bir ödül almış müze. Dolayısıyla buraya gelince buranın en güzel, en özel yeri orası. Mutlaka bir görmek lazım. Hadi gelin bir de biz görelim. Bakalım nasılmış. Ödül aldığı kadar güzel miymiş? O ödülü biz de bir de biz onaylayalım. Hadi bakalım. Eğer hak ediyorsa. Bence güzeldir. Hadi bakalım. Evet. Kalehöyük Arkeoloji Müzesi. Kaman Kalehöyük Arkeoloji Müzesi. Müzeler Günü'nün etkinliklerine hoş geldiniz diyor. Evet, girişi böyle. Arka tarafında da ee, orta hallice bir otoparkı var. Ama doğa, bahar ayının yeşilliği enfes dostlar. Hadi bir girelim bakalım, burada müze kart geçiyor muymuş, bakalım fiyatlar neymiş. Gişe hemen ilerideymiş. Şöyle tepeyi de bize, o höyüğü de size şöyle bir göstereyim dostlar. Hadi bakalım. Ee, Japon bahçesi Japon e, bitkileriyle de e, donatılmış, ekilmiş. O yüzden Japon bahçesi diyorlarmış dostlar. Hadi bakalım.
Evet, Kültür Bakanlığı'nın e, işlettiği bir mekan. Dolayısıyla da e, altmış liraya bir müze kartı aldığınız zaman tüm yıl boyunca tüm e, müzelerde kullanabileceğiniz kart alabiliyorsunuz. Birçok yerde bedavaya geziyorsunuz dostlar. E, mekanları böyle taşla yapmışlar. Ha bu arada turistlere de üç euroymuş. Hadi bakalım.
Müzeyi gezdik. Ee, gerçekten müzenin <laughs> içi kadar dışı da e, çok enteresan, çok güzel. Her yer yemyeşil böyle. E, müthiş bir bahçe ve yeşillik. E, yeşil bir mekan daha doğrusu. E, şimdi bir de şu bahçesini gezelim bakalım. Bahçesi nasılmış. Hadi dostlar devam. Mika Sana Sano Mia Anı Bahçesi. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Şelalesi de varmış. Şelale e, cumartesi pazarları sadece açıkmış ve dolayısıyla da e, şu anda hafta içindeyiz, perşembe günündeyiz. E, şuradan pompalarla küçük minik e, göletteki pompaları pompalarla suyu yukarıya basıp buradan Şelale oluşturulup böyle güzel bir e, durum yapmışlar. Evet. Hadi bakalım, Japon rüzgarlarını e, her noktada görmek mümkün dostlar. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar, Japon'la işbirliği yapılır da e, Japon balıkları olmaz mı? Elbette ki olur. Evet, biz e, keyifli bir tur yaptık. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bana eşlik ettiğiniz için de teşekkür ederim. Biz aksiyon, her türlü aksiyon bitmiyor. Evet, bize takılın, aksiyon dibine vurun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.